Merhaba, Öğretech'e hoş geldiniz. Bu videomuzda Google Classroom'da sınıf ayrıntılarını ve ayarlarını yönetme özelliklerine değineceğiz. Bir sınıf oluşturduktan sonra sınıf ayrıntılarını değiştirebilir ve sınıf ayarlarını özelleştirebilirsiniz. Örneğin sınıf adını değiştirebilir ve sınıf çalışmaları yayınlarının akış sayfasında nasıl görüneceğini belirleyebilirsiniz. Sınıf ayrıntılarını, yani sınıfın adını, sınıfın açıklamasını, bölümü, odayı veya konuyu düzenleme işlemlerini ayarlar sayfasından değiştirebilirsiniz. Sınıf adı zorunlu olduğu için sınıf ayarlarında sınıf adı otomatik olarak görülür. Sınıf ayrıntıları altında gerekli gördüğünüz değişiklikleri girdikten sonra sağ üstte bulunan Kaydet'i tıkladığınızda yaptığınız değişiklikler kaydedilecektir. Boş alanlar öğrenci görünümünde gösterilmez. Sınıf adını düzenlediğinizde sınıf Drive klasörünün adı otomatik olarak güncellenmez. Klasör adını güncellemek için sınıf Drive klasörüne gitmeniz gerekmektedir. Sınıf davet kodlarını görüntüleme veya değiştirme işlemlerini de yine bu kısımdan yapabiliriz. Oluşturduğunuz her sınıfın bir sınıf kodu ve sınıf davet bağlantısı vardır. Kodu veya bağlantıyı öğrencilerinizle paylaşarak sınıfınıza katılmalarını sağlayabilirsiniz. Davet kodunun öğrenciler tarafından görüntülenmesini istemezsek, davet kodlarını yönetim bölümünden kapatabilir ya da davet kodunu değiştirmek istiyorsak aynı yerden sıfırla seçeneği ile değiştirebiliriz. Akış sayfası ayarlarını görüntüleme veya değiştirme işlemlerini de yine ayarlar menüsünden yapabilirsiniz. Akış sayfasında sınıf çalışmaları ile ilgili bildirimlerin görünmesini veya gizlenmesini sağlayabilirsiniz. Öğrenci yayınları için izinleri ayarlama ise eğer izin verirseniz öğrenciler akış sayfasında mesaj yayınlayabilir ve diğer yayınlara yorum yapabilir.
Öğrenciler içerik yayınlayabilir ve yorum yapabilir seçeneği varsayılan ayardır. Öğrenciler akış sayfasında bir yayın oluşturabilir ve herhangi bir öğeye yorum yapabilir demektir. Öğrenciler yalnızca yorum yapabilir seçeneği ile de öğrenciler mevcut bir yayına yorum yapabilir ancak yayın oluşturamazlar. Yalnızca öğretmenler içerik yayınlayabilir veya yorum yapabilir seçeneği ile de öğrenciler akış sayfasında yorum yapamaz veya yayın oluşturamaz. Ayarları düzenledikten sonra yaptığınız değişikliklerin geçerli olması için Kaydet butonuna tıklamayı unutmayın. Akıştaki sınıf çalışmalarının nasıl görüntüleneceği ile ilgili de düzenlemeleri yine buradan yapabilirsiniz. Buradaki seçeneklerden ekleri ve ayrıntıları göster seçeneği öğrencilerin bildirimlerin genişletilmiş bir bölümünü görmesini, sıkıştırılmış bildirimleri göster seçeneği öğrencilerin bildirimleri ekler ve ayrıntılar olmadan görmesini, bildirimleri gizle seçeneği ise akış sayfasında sınıf çalışmaları ile ilgili bildirimlerin gösterilmemesini sağlar. Yine yaptığınız ayarın geçerli olması için Kaydet butonuna tıklamalısınız. Silinen yayınları ve bildirimleri görüntüleme seçeneği ile bir öğrencinin oluşturduğu ve sonra sildiği yorum ve yayınları görebilirsiniz. Silinen sınıf çalışmaları bildirimlerinizi akışta da görebilirsiniz. Silinen öğeleri gösterin yanındaki anahtarı açık veya kapalı konuma getirerek bu ayarı yapabilirsiniz. Silinen öğeleri yalnızca öğretmenler görebilir. Yine yaptığınız ayarın geçerli olması için Kaydet butonuna tıklamayı unutmayın. Not ayarlarını görüntüleme veya değiştirme işlemlerini de buradan not verme sistemi ayarlarından yapabilirsiniz. Classroom'da bir not verme sistemi ayarlayabilirsiniz. Notların otomatik olarak hesaplanabilmesi için toplam puan veya kategoriye göre ağırlıklı seçeneğini belirleyebilirsiniz. Sınıfta genel notları gösterme veya gizleme seçeneğinde ise toplam puan veya kategoriye göre ağırlıklı not seçeneğini kullanıyorsanız öğrencinin sınıftaki genel notunu görmesine izin verebilirsiniz. Bunun için not verme altında genel notu öğrencilere gösterin yanındaki anahtarı açık konuma getirmelisiniz.
Yine yaptığınız ayarın geçerli olması için Kaydet butonuna tıklamayı unutmayın. Google Classroom'un sınıf ayrıntılarını ve ayarlarını yönetme özelliklerini bu şekilde öğrenmiş olduk.
Bu ve daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.